Şimdi biraz daha eskilere, bin dokuz yüzlerin başına gidiyoruz. Payitaht Abdülhamit ekibine dönüyorum.
Altan merhaba.
Merhaba Bülent, nasılsın abi?
Merhabalar.
Size şöyle bir soru sormak istiyorum. Oynadığınız karakterlerin gerçek hayatta bir özelliğine sahip olma imkanınız olsaydı hangi özelliğini seçerdiniz?
Altan şimdi tabii Sultan Abdülhamit çok fazla özelliği bulunan, özellikle bir padişah olarak otuz üç yıl tahtta bulunduğu sürede yaptıklarıyla çok özel bir şahsiyet. Bütün özelliklerini burada sıralamak çok zor şimdi. Tabii ki bizim dizide altını çizdiğimiz çok önemli bir özelliği var. O da mücadeleci ruhu. Bu hasletin hepimize ait olmasını çok istiyorum. Özellikle bu topraklarda geleceğimiz için, çocuklarımız için, istikbalimiz için mücadeleci ruhumuzun ve azmimizin her zaman sağlam olmasını çok istiyorum. Diliyorum bunu bu topraklar için. Özelde de bakarsak Sultan Abdülhamit'in en çok sevdiğim özelliği bir sanatçı gibi marangozluk özelliği, bir sanatçı ruhla yaptığı marangozluk özelliği. Gittiğim birçok yerde, bazı kurumlarda hala onun eserleriyle, yaptığı masalarla, kutularla ya da dolaplarla karşılaşıyorum. Gerçekten çok özeniyorum. Öyle bir yeteneğim olsun çok isterdim.
Bahadır abi siz?
Beş sezondur oynadığımız bu önemli dizinin pek çok faydalara sebebiyet verdiğini müşahede ediyoruz. T R T'nin yara açan değil, yara saran işler yaptığını görmek, çocukluğumuzdan beri buna şahitlik tutmak son derece önemli. Dolayısıyla böylesine önemli bir projenin bir parçası olduğum için Allah'a her zaman şükrettim.
Çok çok sağ olun görüşleriniz için.